Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim yapacağım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. O yüzden hemen yapmaya başlayalım. Burada arkadaşlar guaj boyam var. Burada dört tane fırçalarım var. Burada da e, uçlu kalemim ve silgim var arkadaşlar. Burada kağıdım. Sonra burada paletim. Burada da fırçayı batıracak suyum var. Karton bardakta suyum var arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. O yüzden hemen yapmaya başlayalım. Hemen arkadaşlar ben resim yani boyama boyama malzemelerimi yana çekiyorum. Çünkü ilk çizeceğiz, sonra boyayacağız arkadaşlar. Biraz yerim kalsın. O yüzden şöyle bilgisayarımı aldım. Şu şekilde size bilgisayardan bir video seçtim. Onu yapacağız. Bunu yapacağız arkadaşlar. Ve bunu sonradan boyayacağız tabii ki. Evet arkadaşlar, isterseniz bunu şimdi çizelim. Şöyle şunu biraz kenara <laughs> alabilirim. Hemen de burada hemen çizeyim. Evet arkadaşlar, isterseniz çizelim. Sonra ben çizdikten sonra kameraya videoya başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben çizdim. Şu şekilde yaptım ben arkadaşlar. Şu şekilde yaptım. O zaman arkadaşlar videomuz devam edelim. Böyle şu şekilde çiziyor. Sonrasında Aa, ne yaptım? Durdurdum. Öyle yapıyor. Evet. Arkadaşlar şurasını biraz böyle şu şekilde yapıyor arkadaşlar. O yüzden yapalım. Yani şu şuradaki gibi yapmaya çalışıyor. O yüzden bir dakika ters çizdim. Heh, yapalım. Hemen. Evet arkadaşlar, o zaman videomuzu durduralım. Evet arkadaşlar, ben çizdim. O zaman videomuzu devam edelim. Üzerinden geçiyor arkadaşlar. Zaten ben yeterince üzerinden geçtim. Çünkü o adam hafif yapmış. O zaman biraz bir tık ileri alalım. Ne yapıyor?
Arkadaşlar biraz biraz şöyle e, önünden geçiyor arkadaşlar. Şuradan mesela içine şöyle yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Ben de bir şöyle abim çok oldu. Arkadaşlar o zaman çizelim. Evet arkadaşlar ben yaptım. Videomuzu başlatıyoruz. Şuradan şu şekilde arkadaşlar yuvarlak yapmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar ben yaptım. İzliyoruz. Ben zaten üzerinden geçtim arkadaşlar. Yani şuradan görüyorsunuz. Bu şekilde benziyor mu? Ya, bence. <laughs> Benziyorsa arkadaşlar yorumlara yazın. Aa kaçıyor. İçine arkadaşlar yuvarlak çiziyor. Evet arkadaşlar yaptım. İçine arkadaşlar içine kare çiziyor. Aa. Aa. Acaba niye kare çiziyor arkadaşlar? Arkadaşlar o zaman şimdi biz de çizelim. Evet arkadaşlar ben çizdim. Arkadaşlar o zaman bunu şimdi de yapalım. Evet arkadaşlar yaptım. Üzerinden geçiyor ve he, anladım ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar o zaman biz de guaj boyamızı alalım. Paletimize sıkalım ve boyayalım. Evet arkadaşlar bilgisayarı biraz kenara çektim çünkü guaj boya olmasını hiç istemiyorum. Şöyle paletime ben hemen guaj boyamızdan siyah boyamızı alalım. Ben aldım.
Ve arkadaşlar şu büyük fırçadan alabilirsiniz. Ve hemen alıp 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 hemen sıkıyoruz. Hemen buraya sıkıyoruz. Arkadaşlar benimki kapalıymış. Neyse arkadaşlar ben bunu delip hemen videoyu başlatıyorum. Evet arkadaşlar ben şu şekilde sıktım buraya. Ve hemen bunu suyumuzu alalım. Böyle hemen yumuşatıyorum ucunu. Bu biraz çünkü sertleşmiş. Şu şekilde. Şuraya boş yere suyunu şöyle yapıyorum. Ve hemen batırıp batırıp arkadaşlar boyuyorum. Çok mu yaptım acaba? Yok. Ya evet, çok olmuş arkadaşlar. Şu şekilde. Evet arkadaşlar o zaman ben boyayayım ve videoyu geri başlatayım. Evet arkadaşlar ben yaptım ama şu an taştı. Arkadaşlar full taştı. Görün bakın. Taştı. Arkadaşlar olmadı resmi. Neyse arkadaşlar devam edelim. Ve şu arada bunu ıslanmaya bırakalım. Hemen diğerine bakalım. Oo. Arkadaşlar bu arada siz isterseniz kuru boyayla da yapabilirsiniz. Yani <laughs> ama biz bu videoda guaj boyayla yapıyoruz. Bakalım biraz daha yaklaştırayım. Evet arkadaşlar siyah boyanız varsa isterseniz şu an elim galiba. Ee, isterseniz siyah siyah şeyiniz varsa kaleminiz, kurşun yani kurşun dediğim siyah kur, kuru boyanız varsa arkadaşlar ondan kullanabilirsiniz. Ben kullanmak istemiyorum. Yani videonun sonunda yaparım belki. Nereye yaptım? Oo. Arkadaşlar fark ettiyseniz şurada bir tane dit dit diye çizgi attı. Dit dit. Diye o zaman ben de bir diyorum. Nasıl attım? Oo. Tamam. Oh my god. Açmayı unutmuşum arkadaşlar. Şöyle ben yaptım. Ve başlatalım.
Bir dakika, şurada da bir tane çizgi atmış. Aa, kaçamıyorum ama. Ne yapalım? Ne yapıyoruz? Oo. Evet arkadaşlar, burayı full boyuyoruz. Şimdi hemen boyayalım. Allah'tan arkadaşlar yine siyah farklı renk demedi. Yoksa abo. Heh. Şöyle yaptım. Alalım. Yapalım. Arkadaşlar ben şu an boyuyorum. Videoyu da durdurayım. Arkadaşlar benimki fena çok kötü oldu. Yani bilmiyorum. Neyse videomuzu başlatalım. Oh, ayırdık. Tamam, ayıralım. <laughs> Ayıralım. Ay ya. Yalnız belki fena kötü oldu. Ne yapacağız? Oh. O zaman arkadaşlar yapalım. Evet arkadaşlar yaptım. Çok güzel. Yapıyor bence, güzel. Fena değil. O zaman hemen yapalım. Bu böyle yapıyor. Evet arkadaşlar, yani hepsi güzel. Arkadaşlar sence on iki mi? Benimki. Bence on iki. Arkadaşlar şu çirkinliğe bakar mısınız? Çok kötü oldu. Aa, ne oldu ya? Kağıda geldi. Yaramaz. Aa, gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Arkadaşlar.
Bir dakika, oraya damar gibi bir şey çiziyoruz. Ay. Oraya. Hemen yapalım. Ya yapalım hadi ya. Şu şekilde. Şu şekilde. Arkadaşlar şu üstü de yapalım. Ew. Hmm. Oh, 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 oh. Boyandı. Of. Ay ben niye onu? Aa, güzel. O zaman hemen kirpik yapalım. En önemlisi kızlar için. Erkekler de için de. <laughs> Şu şekilde. Uzun kirpik yapıyorum ben. Aa, altta da altta azıcık aralı aralı, aralı olması gerek arkadaşlar. Şimdi ben hmm. Hadi ya. Bakalım. Ah, yapalım. Evet arkadaşlar. Resmimiz böyle. Şimdi.
Şöyle. Yapıyoruz. Av. Güzel. Oh my god. Oh my god. Bakalım. Aa, çok güzel yaptı ya. Ressamdır. Bunu yapan ressamdır. Bir de hoca... <laughs> Ya bir de benimkine bakın ya. Çok kötü. Ben çiziyorum. Güzel çizmeye çalışıyorum. Ama olmuyor. Maalesef. Arkadaşlar <laughs> çok komik. Ama alkışlıyorum. Bunu yapan kişiyi alkışlıyorum. Eğer beni izliyorsa alkışlıyorum. <laughs> E Arkadaşlar. Niye kıvırdı oradan? Bilmiyorum. Arkadaşlar benden dolayı görmüyorsunuz galiba. Şuradan. Hemen. Aa! Arkadaşlar gözyaşı gibi bir şey çizdi. Çok güzel. Ağlıyor. Ağlama. Oh. Çok güzel yaptı. Arkadaşlar harika yaptı. Ve çok güzel. Üzerine de böyle He arkadaşlar kaş. Aynen kaşı unutuyorduk. Kaşsız adam. Maalesef. Arkadaşlar görmüyorsunuz ya. Biraz yaklaştırayım. Hızlıca. Aa, dönüyorum. <laughs> Dönüyorum. Şimdi biraz çekelim. Ee, Ya. Arkadaşlar şimdi ben çizemeyeceğim ya. Neyse, sizin görmeniz önemli. Sizin görmeniz benim çizimimden daha önemli. Aa, şimdi niye ikisini kıyasladım? Hiç bilmiyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Beni izleyenleri buradan kocaman öpücük arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben Kalp Atışı'nı çok izliyorum ve e, o filmde Bahar ve Eylül abla var. Çok güzel oynuyorlar arkadaşlar. O yüzden onlar benim videomu izliyorlarsa buradan onlara kocaman bir öpücük. Takipçilerime buradan çok büyük öpücük arkadaşlar. Ee, sizi çok seviyorum. Ve be- videomu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar on ikime on iki çok güzel olmuştu. Ee, bakın. Arkadaşlar <laughs> çok çok güzel. Ama maalesef yapamadım. Umarım sizinki de benimkinden de bin kat daha iyidir. İnşallah bunu çizdiği gibidir. Maalesef artık yapamadık. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Buradan e, önceden yani daha deminki dediğim gibi kalp atışı takip etme, beğenme, sonra paylaşma. Onlardan arkadaşlar çok büyük bir tane öpücük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu sonlandırıyorum. Tekrar söylüyorum. Videomu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.